Merhaba arkadaşlar, Elektro Türk'e hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ininal kart incelemesi yapacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir kutusu var. Şu şekilde böyle satılıyor. Bu kartı nerede bulabilirsiniz? Teknosa'da, D N R, P T T'lerde bulabilirsiniz. beş lira. Hmm. Paket açılımına geçelim. Öncelikle durun bir dakika, açmayalım. Şöyle kart. Bu kart internetten alışveriş yapmanızı sağlıyor. Bu karta arkadaşlar hiçbir form falan gerekmiyor. Ya satın alırken ekmek alır gibi alıyorsunuz. beş lirayı verince. Ee, bunun tek kötü yanı, para yükleyebiliyorsunuz ama çekemiyorsunuz. Aylık bir lira bir kullanım ücreti alıyor içinden. Her ay bir lira. Bir şey değil o da. Paranızı yüklersiniz. P T T matiklerden yükleniyor paranız bu arada. Onu da söyleyeyim. İnternetten zaten burada yazıyor. İnternette indirimle, hatta, e, indirim de yapıyor internette alışverişlerde. Güvenlidir. Sanal değil, gerçektir. Ön ödemelidir. Yani ön ödeme. Önceden ödemenizi yapıyorsunuz. Sonra internetten alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Tabi Mastercard olan yerlerde. Kutumuz böyle. Tabi ben bunu yırttım. Şuraya bant yapıştırdım biraz biraz. Kutumuzu şöyle şekil, şu şekilde açıyoruz. Ve böyle güzel bir kutu yapmışlar. Şurada bazı uyarılarımız var. Diyor ki İninal'in acıklı dünyadan hoş geldiniz. Ee, kartınızın şifresi son dört tanesidir arkadaşlar kartınızın. Görmeyin bir dakika. Yani arkadaşlar şifre şu kartın son dört tanesi. on altı taneden oluşan, e, dört tane şurada Mastercard yazıyor. Ben burayı niye böyle yaptım? Evet, böyle bir kartı var. Hani normal kredi kartı gibi. Şu şekilde görüyorum. Böyle Mastercard geçerli olan yerlerde geçerli oluyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde internetten alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi P T T Matik'e gidip bir yükleme denemesi yapalım arkadaşlar.
P T T Matik'e geldik arkadaşlar. Kartımızı astık. Bu şekilde koyduktan sonra ininal kart diyor. Şifre istiyor. Şifremiz para yatırma diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ödememizi yaptık. Ya, kartımıza T L yükledik. Bu şekilde P T T Matik'lerden T L yükleyebilirsiniz. Sanırım metal para almıyor. En az beş lira yükleme yapabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Elektro Turk'a abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.